Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat Can. Bugün sizlerle birlikte taş kıran tutacağız. Bilmiyorum hangi level denk gelirse şuralarda bir yerlerde <clears throat> korkuydum sanki. Ha şurada. Bakacağız level'ına. Neyse arkadaşlar, gelen buymuş. Bunu tutacağız. Pterodon'u şuraya koyalım. Dur. Pasif. Gelen buymuş. Yapacağız bir şey yok. Ben havuçla şeyimi aldım. O nerede? Gel buraya kanka. Ya bir tanesini de kaçırmam. Kocaman şey var Berat. Şöyle yavaştan. Buracık da kuzey. Telefon fena donuyor. Biraz oynadım ya. Neyse arkadaşlar, bayıldı. Laf uzatmayalım. Şimdi biz bunu verdiğimizde kaç veriyorsun? Neyse kaç verdiğine bakarız şimdi. Lan oha. Ya. Ya abi şuna vurmadık le ya. Ay. Lan kalk valla. Ben bir şey demiyorum ya şunlara. Yemin ederim ara. Bak gelmiş bana vuruyor. Ben size yemin ederim hiçbir şey demiyorum. Allah belanızı versin ya. Şuna bak ya. Sen ver, kitin ver lan. Madem kitinden kurtardık ya. Biraz kitim verdi. Arkadaşlar iyi ki de kalkmışsın. İki akrep arkamdan gelmiş. Farkında değilim. Buna sanki vurmuş gibi. Ne oldu lan? Ha 20 veriyor. Güzel arkadaşlar, 20 veriyor. Yani 10 çarpı x, yani bir zahmet 20 versin. Kitin ne kadar var bizim? Uf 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 90 tane. Neyse arkadaşlar, biz bunun evcilleşsin sonra gelirik. Arkadaşlar kitim var mı diye bakalım, yani buralarda çok akrep bulunur. Buralar biraz tehlikeli bölge arkadaşlar, biraz haritanın bu bölgelerinde çok <clears throat> demirciyle şey bulunur. Bu taşçı işte. Bak. Oo at. At bulduk. Ama bu at değişik sanki. Yo aynı. Yo yo aynı. Niye buralarda hep at var? Ben buna şaşırıyorum ya. Bilemedim ki. Bakayım. Da 25 seviyeymiş. Neyse. Evet arkadaşlar, bir akrep daha bulduk. Benim kitim kastırmam lazım. Hatta mağaralardan kasabilirim de arkadaşlar. Mağara biraz tehlikeli biliyor musunuz ya? Ölürsem eman boşa gider her şeyi.
Yani ondan gerek yok. Değil mi? Gerek yok. Zaten bir yapmadık 42 yani. Arkadaşlar sakın kaplumbağaları öldürüp almayın. Çünkü kaplumbağalardan az çıkıyor. Yani gidin kitini alın ya. Kitin bulursunuz elbette ki. Ya bak mesela sineklerden bulursunuz arkadaşlar. Çok rahat hem de. Yani bunun bulamayacağı bir şey yok. Ama sakınlıkla kaplumbağayı öldürmeyin. Çünkü vermiyor. Az veriyor. Bak ben bir dakikada bakayım şunu alayım. 188 tane. Yani bayağı fazla. Bizim şu evcilleşecek mi? Arkadaşlar gayri yeni bir şeye geçerim. Taştan eve geçerim. O daha avantajlı. Şöyle güzelinden bir villa yaparım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi evimize gideceğiz. Onu ışınlayacağız tabii ki de. Yani öyle götüremezdik. Saçma saçma konuşma Berat. Işınlamayı bilen var mı arkadaşlar? Ben biliyorum da yani bilmeyenler için yine öğreteyim ama sakınlıkla Türkçe'de çağırmayın. Çünkü oyundan atıyor. Sizi İngilizceye çevirmeniz lazım. Ben şimdi gösteririm evde. Evet arkadaşlar dili çevirin. Bekleyin. İngilizce yaptıktan sonra burada temas var hani bak. Tamase diye bir tane bir şey var. İşte 10 bak 40'tan 10 yazıyor. Buna basın buradan dilo bak bu. Ne dilosu ya? Buradan buna basın. Bu çağrılacak zaten. Hem de hıp hızlı. Bekleyin bir gelsin aga. Bakalım bakalım ne kadar kalmış. Bak arkadaşlar yarıya dolmuş bile. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar ışınlıktan sonra içindeki eşyalar gidiyor. Farkında şimdiden söyleyeyim. Şimdi sağ üstte bir şey yazacak. Evet. Görüyor musunuz? Ve eşyalar gidiyor. Bekleyin abi. Evet arkadaşlar yerini yapıyoruz şu anda. Neyse arkadaşlar bir videomuz daha bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz. Bundan sonra herhalde güzel bir şey tutarız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.